Evet. Selamünaleyküm. Dostlar merhaba. Şarjım yüzde altmış beş. Şöyle yaptığımda evet şöyle. Evet, görsel güzel gibi. Şurada numaralar falan var. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Hepiniz sağlıklısınızdır inşallah. Şimdi bir Sony Vaio cihazımız var. Şimdi buna bir termal bakım yapalım. Bu cihazın içini açmışlar. Bu cihazın içini açmışlar. Arkadaşlar videoya şöyle başlamadan bir kanalı beğenseniz, bir abone olsanız nasıl olur? Bence güzel olur. Şöyle kanalı bir gezseniz. Şimdi bunun içini kim açtıysa vidaların yarısı yok. Şunu şöyle arka plana alayım. Arkadaşlar bana sormak istediklerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumlara elimden geldiğince birçoğuna cevap veriyorum. Yeri geldiğinde telefonla destek isteyen arkadaşlara telefonla destek oluyorum. Tabii ki belli saatler çerçevesinde. Şimdi bu güzel bir makine. Eskilerin. Bu makineye bir S S D olsa çok daha güzel olur bu makine. Tadından yenmez. Evet. Sadece böyle alt kapağı aldığınızda her şey karşınızda.
Evet. Buna bir termal macun sürmüşler. Ama muhtemelen ismi cismi belli değil. İşlemcinin üzerinde hiç kalmamış bile. Şimdi bakın. İçini temizlemişler. Burayı temizlememişler yani. Bu, bu nedir biliyor musunuz? Hastayı ameliyat edersin. Atıyorum adam bypass olacaktır. Adamın içini açarsın. Ondan sonra bypass'ını yaparsın. Ama adamı geri dikmezsin. Açık bırakırsın. Veya açarsın kapatırsın adamı. Bu bu kadar basit mi ya? Yani bu bu kadar basit mi derken insanların cihazlarını tehlikeye atmak. i yedi, i yedi yedi yüz kırk M işlemci varmış. Birinci nesil i yedi işlemci var. M X altı termal macun sürüyorum ben.
Çok daha iyilerini isteyen olursa ismi aklıma gelmedi ya. Şu anda linkini aşağı bırakayım. Böyle termal pet gibi bir şey var. Dondurucuda falan saklanıyor. Ondan sürüyoruz.
Sony'nin vidaları da biraz saçma. Bazı yerlerde ince, bazı yerlerde kalın, böyle değişik değişik ha. Şimdi eksik vidaları tamamlamaya çalışacağız. Tamamlarız Allah'ın izniyle. Bunun bir tık uzunu. Şu mu acaba? Şurada var. Peki. Değil. Allah. Bir saniye. RAM'i dörttü. Biraz RAM arttırma yapacağız. Müşteriye S S D de söyleyeceğiz. Hard diskin vidalarını falan hiçbir şey takmamışlar. Bakalım Vida olacak buraya. Olmadı. Şu olur. Bu da oldu. En sinir olduğum işlerden biri şöyle başkası bilgisayar açıyor ya. Onu toparlamak. Şu kapakları takmayacağım çünkü RAM deneyeceğim bu makineye. Ama olsun. Böyle makineleri yapmak daha güzel oluyor bizim için. Evet. Gördüğünüz gibi makinamız start aldı. Sorun yok. Kanalımızı beğenirseniz mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.